Çıkarttım
Merhabalar. Ben Yasin Ilter. Şimdi şiirleri okuyoruz ama hep kendi şiirlerimi de okuyorum. Radyo programımda ünlü şairlerin şiirlerini de okuyorum. Bunları okurken hikayelerini de anlatıyorum. Dedim ki Instagram sayfamda da sizler için meşhur olmuş o şiirlerin güzel hikayelerini de anlatmak istedim. Birazcık nostalji yapacağım için hemen sol tarafımda plak var. O muhteşem nameler sanırım kulaklarınıza geliyordur. Hadi o zaman bugün güzel bir yolculuğa çıkalım mı sizlerle? Sezai Karakoç. Sezai Karakoç deyince akla ne geliyor? Tabii ki birazcık müziği kısalım. Mona Rosa geliyor. Mona Rosa efendim. Hikayesini biliyor muyum? Biliyor musunuz bilmiyorum ama birkaç tane şehir efsanesi var bu şiirle ilgili. bin dokuz yüz ellili yıllarda yazılmış bir şiir ancak iki bin iki yılında yayınlanabilmiş güzel bir şiirdir efendim bu. Birkaç şehir efsanesinden başlayalım isterseniz. Muazzez Akkaya diye bir bayan var. Cemal Süreyya ile Sezai Karakoç aynı bayana aşık olur ve aralarında bir iddia başlar. Kim kaybederse bir bedel ödeyecek aşkı için derler. Anlaşırlar. Ama öyle bir bedel olmalı ki ömür boyu taşıyacağımız bir bedel olsun der. Kabulleşirler, kabilleşirler. Şiir yazılır. Sezai Karakoç der ki, kim isminden, kim kaybederse isminden bir harf atacak. Anlaşıldı. Ben kaybedersem Sezai Karakoç olacağım. Cemal, sen kaybedersen Cemal Süreyya'sın ya, iki tane Y var ya, Cemal Süreyya olacaksın. Kabul mü? Kabul. Bildiğiniz üzere Cemal kaybetmiştir. Cemal Süreyya kaybetmiştir bunu. Kazanan Muazzez Akkaya'nın gönlünü alan Sezai Karakoç olmuştur efendim. Diğer şehir efsanesine gelirsek, üniversite yılları Sezai bir kıza aşık olur, Muazzez Akkaya'ya.
İlk sene açılır, red kararını alır. Mezun olmaya yakın mezuniyet törenleri yaparlar. Sezai Karakoç sahneye çıkar ve bir şiir okur. Öyle bir şiir yazmıştır ki her kıtanın baş harfinde akrostiş olarak yapmıştır. Yukarıdan aşağı okuyunca Muazzez Akkaya çıkıyor. Bu şiiri tam tamına üç defa okur. Sahnede alkış kıyamet kopmaktadır. Ve sahneye yanaşır Muazzez Akkaya. Sezai'ye bakar. Bu arada şiir okurken Sezai Karakoç gözlerini alamaz o güzelden. Gözlerine bakarak okur Muazzez'in. Muazzez sahneye yanaşır. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum der Sezai'ye. Ancak bu sefer Sezai Karakoç kabul etmez. bin dokuz yüz elli yılıdır. Bu şiiri saklar. Ve ta ki iki bin iki yılına kadar. iki bin iki yılında bu muazzam şiir bizlerle buluşur. Hadi gelin bu şiirden birkaç nakarat okuyalım mı? Nakarat dedik, kıta okuyalım. Ağzımız alışmış şarkılara. Müziğimiz başlasın. Mona Rosa, Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, ah senin yüzünden, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Olur, olur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar da. Mona Rosa, Mona Rosa. Bugün, bugün bende, bugün bende bir hal var. Yağmur, yağmur iri iri düşer toprağa. Olur, olur aya karşı kirli çakallar. Açma, açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın, bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, anla, ben bir deliyim, deli. Açma pencerelerini, perdelerini çek. Uzun bir şiirdir efendim. Çok da güzel bir şiirdir. E inşallah şiirin tamamını başka bir videoda dinleriz. Hadi gelin birazcık da şu plağın muhteşem sesini dinleyelim mi?
Kapladı her yeri, keder sardı dereleri, esmerim vay vay.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Gece kapladı her yeri, keder sardı dereleri, esmerim vay vay.